Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda hukuk devleti ve hukuku olan devlet tartışmasından ve kısacası farklarından bahsedeceğim. Tabii ki hukuku olan devletle hukuk devleti birbirinin aynı e, kavramlar değildir, aynı şey değildir. E, artık modern dönemde pek çok devletin yazılı anayasaları ve bu anayasalar çerçevesinde şekillenmiş yine yazılı kuralları, e, bazen sözlü teamülleri ve genel olarak bir hukuk çerçevesi var. Ama her devletin bu hukuka, yasalara, yazılı yasalara sahip olması otomatik olarak onu hukuk devleti haline getirmez. Hukuk devleti dediğimiz zaman kişileri aşan, hukukun üstün olduğu, kişilerin değil yasanın üstün olduğu ve buna istinaden de kısa süreli veya geçici durumların değil, belli bir stabil durumun, belli bir uzun vadeli ilişkiler ağının geçerli olduğu durumdan bahsediyoruz. Hukukun üstünlüğü de yine üstünlerin hukuku ile belki karşılaştırılarak anlaşılabilir. Grup toplumda sayıca çok olan belli grupların, bir mezhep olabilir, bir aşiret olabilir, bir ten rengi olabilir, siyasal düşünce olabilir. Bunların sayıca çokluğundan kaynaklı gücünden değil, üzerinde uzlaşılmış ortak ilkelerin üstün olmasından bahsediyoruz. Dolayısıyla toplumsal ilişkileri şekillendiren öğenin bu üzerinde uzlaşılmış e, ve herkesin ortak çıkarını tesis ettiği varsayılan hukuk normları olması modern dönemin, modern toplumların temel özelliklerinden bir tanesidir. Tabii bu ortak normların da yine aynı şekilde benzer şekilde sadece yerel düzeyde değil, uluslararası anlamda kabul görmüş temel insan hakları normları, uluslararası sözleşmelerle şekillenmiş uluslararası hukuk gibi öğelerle e, temellendirilmesi gerekiyor. Dolayısıyla burada sadece belli bir bölgenin, grubun e, kısa süreli geçici çıkarlarından değil, insanın ortak yararından, herkesin yararına olabilecek noktaların hakim olmasından bahsediyoruz. Dolayısıyla hukuk devleti dediğimiz zaman işte bu herkesin hayatını daha iyi hale getirecek, kamusal çıkarı sağlayabilecek, ortak duyuyu tesis edebilecek normlar, uzlaşıları kastetmekteyiz. Tabii ki buna ulaşmak oldukça zor. Bu bir ideal. Ama işte Avrupa Birliği gibi veya diğer uluslararası örgütler gibi oluşumların çabalarıyla beraber belli bir noktaya kadar da insanlığın geldiğini görüyoruz. Şimdi bundan işte geri gidiş asıl tehlikeli olan nokta. Belki daha iyiye gidilebilir ama bu üzerinde uzlaşmış, uzlaşılmış normların çeşitli eleştirisi de tabii ki mümkün, dönüştürülmesi. Yeni konularla işte kadın hakları, hayvan hakları, çevre hakları gibi, kültürel haklar gibi konularla geliştirilerek değiştirilmesi de mümkün ama bu üzerinde uzlaşılmış yirminci yüzyıl boyunca temel norm haline gelmiş. Tabii ki önceki yüzyıllarda verilen çeşitli grupların mücadeleleriyle şekillenmiş haklardan da geri gidilmemesi gerekiyor. İşçi sınıfının mücadelesi, kadınların mücadelesi, azınlıkların, siyahların mücadelesiyle belli bir hukuki kazanım, belli bir seviye elde edilmiş durumda. Dolayısıyla hukuk devleti dediğimiz zaman işte bu farklı grupları, farklı çıkarları dengeye getirebilmek, bir ortak uzlaşıda buluşabilmek anlamına geliyor. Bu da herkesin kişisel, yerel, kısa süreli çıkarlarından yer yer vazgeçebilmesiyle de ancak mümkün. Tabii Türkiye'de de olduğu gibi çeşitli hukuk birimleri birbiriyle yer yer çelişebiliyor, uyuşmazlık haline yaşayabiliyorlar. Bu genel bir sorun tabii, anayasa mahkemelerinin kararlarını kim denetleyecek gibi evrensel bir hukuki sorun da var. Yani her en üst normun bir şekilde öyle veya böyle kabul edilmiş, genel çerçevesi çizilmiş ilkelerle hareket etmesi gerekiyor ki bir daha onu zorlayacak, sorgulayacak bir eksen olmasın. Dolayısıyla tabii bu Anayasa Mahkemesi tartışması da yine Amerika, ilk yazılan anayasa olan Amerika ve devamında gelen Anayasa Mahkemesi, Amerikan Anayasa Mahkemesi'nin içtihatları geleneğiyle şekillendi. Avrupa'da da işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gibi üst yapılar kuruldu. Tabii ki bu üst yapıların devam ettirilmesi öyle veya böyle mümkün uluslararası anlamda Uluslararası Ceza Mahkemesi gibi başka daha geçici e, ve istisnai oluşumlar da mevcut. Ama e, hani bunun bir yerde durdurulabilmesi için öncelikle belli uzlaşının olması lazım. Yani toplumsal uzlaşı, normlar, e, ortak çıkarların ve ortak çizginin kabulü gibi. Bunlar söylediğim gibi temel insan hakları, özellikle Birleşmiş Milletler'in temel evrensel insan hakları beyannamesiyle zaten çerçevesi çizilmiş durumda. Bundan daha iyi noktaya gidilebilir ama daha kötü noktaya gittiğimiz zaman işte hukuk devletinden çıkıp hukuku olan devlete doğru gitmeye başlarız. Oradan sonra yavaş yavaş belki feodal dönemde olduğu gibi yerel sözleşmeler, geçici sözleşmelerle yerel çıkarları ancak tesis edebiliriz. Dolayısıyla hukuk devletinin amacı üzerinde uzlaşılmış evrensel temel normları uygulayabilmektir. Bunlar da insanlığın geçmişinden getirdiği çeşitli mücadelelerle ancak şekillenip bugüne miras kaldığı için bugün değerli, korunması gereken öğeler. Hukuk birimlerinin de bu evrensel normları, yüzlerce yılda şekillenmiş temel doğruları kendilerine rehber alarak kararlar vermesi gerekiyor. Yoksa kısa süreli belli bir grubun, siyasal ideolojinin ekseninde değil. Tabii ki dolayısıyla burada çıkaracağımız sonuç da hukukun siyasal bir tartışma olduğu. Hukuka siyaset karışmasın demek başka bir şey. Belli bir görüş hakim olmasın anlamına geliyor ama hukuk dediğimiz şey üzerinde uzun süreli tartışmaların sonucunda, siyasal tartışmaların ve güç ve iktidar ilişkilerinin sonucunda şekillenmiş bir sonuçtur.
O sonuca gidene kadar pek çok siyasal tartışma yaşanır. Dolayısıyla o siyasal tartışmalar önemsiz değil. Özellikle demokrasi bağlamında bunların demokratik kültürle, demokratik çekişmeyle, yarışmayla, müzakereyle şekillenmesi gerekiyor. Eğer böyle olduğu varsayılıyorsa, yani demokratik bir usulle şekillendiği varsayılıyorsa o hukuk zaten değerlidir. Yoksa yasalar her zaman yüzde yüz doğruyu söyler diye bir şey söyleyemeyiz. İnsanlığın genel çıkarına aykırı yasalar üretmek de mümkün ama bunu denetleyecek olan da işte kurumlar. Bu kez devlet ve hukuk devleti dediğimiz mekanizma devreye giriyor. Yani belli bir grubun kısa süreli çıkarını değil, herkesin genel çıkarını tesis edecek kurumları yerleştirebildiğimiz ölçüde hukuk devletine yaklaşırız. Yoksa hukukun üstünlüğü yerine üstünlüğün, üstünlerin hukuku ve hukuku olan devlete doğru geri gideriz. Dolayısıyla orada bu siyasal tartışmaların demokratik yolla, usulle yapılmış olması ve onun sonucunda bir hukukun çıkması en temel unsur gibi görünüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.